Biliyorsunuz ki ATV'de bir projeye başlıyorlar. Sina Koloğlu'nun haberine göre yapıldığı gibi bu aşkın da tamamen işte masalsı aşk, hatta yeni oluşan bir kanal. Zamanlarda çok yoğunsa gündem 57. sıralara geliyordu. O adın adı Ahmet Destan. Aralarında 2 yaş var. Kendinden utanmayan kimseden. Herkese merhabalar. Herkes İyi Olsun'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden 10 Ağustos Pazar. Yine güzel bir akış hazırladım sizlere. Gündemin en bomba haberlerini yorumlamadan önce videolarıma hype'lar yollarsanız hemen ardından sosyal medya hesaplarımı takip edip buradan da beğeni ve yorumlarınızla, özellikle abone olmayanlar halen daha varsa kanalıma abone olursa çok mutlu olurum. O zaman hemen en bomba haberleri yorumlayarak programı açmak istiyorum. İlk olarak arkadaşlar tekelleşme ve konuşacağımız isimler Yağmur Yüksel diyeceğiz. Çünkü Yağmur'u ben yine bir videoda konuşmuştum, söylemiştim. Sonrasında sosyal medya hesaplarımdan da yorumlamıştım onu ve sanırım burada da yorumladıktan sonra onun o toksik fanlarının yine üzerime geleceğinden farkındayım ama hiçbir şekilde <laughs> kimseden korkum olmadığı için artık Yağmur'un bazı görüntüleri gündeme gelmiş, onları konuşacağız. Kendisi Kanal 7'deki günlük dizi Kan Çiçekleri'nde güzel bir performans sergilemiştir. Belki izleyenler beğenmiştir. Ardından bir kariyer yolculuğuna başlamak istemiştir ama şöyle bir şeyler oluyor. Sürekli bir şeyler oluyor ve şu anda sanırım bir deprem oluyor arkadaşlar. Çok hafif bir sallantı var şu anda. Devam edeceğim. Kusura bakmayın çünkü şu anda tam ne olduğunu da anlayamadım. Hemen geliyorum. Kusura bakmayın, bir ara vermek zorunda kaldım. Çünkü birkaç saniye lamba sallandı ve sonrasında hemen zaten haber sitelerine de düşmüş. Balıkesir merkezi 6.2 şiddetinde bir deprem yaşamışız. Yaşayan herkese tekrar tekrar geçmiş olsun diyelim. Zaten çeşitli videolarımda da biliyorsunuz ki 2022 depreminde Düzce'de yaşadıktan sonra yine İstanbul'da hissedilen depremin merkez üssü Balıkesir, büyüklüğü de 6.1 olarak AFAD'dan bir duyuru geldi şu anda. Üstten son dakika uygulamalarından da açıklamaları görüyoruz. Hisseden herkese geçmiş olsun diyelim ve haberi dağıtmadan tekrar toparlarsak Yağmur'un işte görüntüleri gündeme gelmiş. Öncesinde sizlere onları izleteceğim. Sesini kısarak. Bakın burada görüntülere baktığımızda şimdi benim Yağmur'la öncelikle tekrar bir açıklama yapayım. Çünkü onun toksik fanlarıyla hiç uğraşmak istemiyorum. Hiçbir problemim yok, hiçbir sorunum yok. Ama özellikle sosyal medya kullanan insanlar bilir ki yakında magazin hesapları Yağmur Yüksel <laughs> Nefes aldı diye haberler yapacak ve belli başlı isimlere. Çünkü bunların hepsinin yazılma amacı zaten bir senaryodur. Oradaki yalandan gülmelere, yalandan birbirlerini öpmelerine, yalandan rollenmelere bakarsanız Mert Demir ve Serenay Sarıkaya'ya yapıldığı gibi bu aşkın da tamamen işte masalsı aşk, hatta yeni oluşan bir kanal bunları çeken bir kanal diye bir platform kuruldu. Ali Eyüboğlu'yla Elife isimli bir hanımefendi magazin programı yapıyor orada. Bunların tabii ki de amacım o programlarda malzeme yaratmak. Yağmur'un açısından da düşündüğümüzde zaten bir tane Kapadokya'da çekilen bir dizide başrol oldu kendisi. Sonrasında dizi ATV'de yayınlanacaktı ama kanal sonradan istemedi projeyi ve sonrasında da zaten iş olmadı. Hemen ardından da bakın böyle işte Baran, hatta orada da onu göstermişler. Baran, partnerin adını unuttuk. Burada da Oktay da Duy Beni'de rol almış bir no name bir isim. Ardından günlük dizilerde rol aldı. Tabii ki de insanlar kariyerlerinde birbirlerini parlatmak için böyle numaralar kullanabilir ama ben de özellikle Yağmur'da rahatsız eden beni şu durum var. Bir şey olduğunu sürekli görüyoruz ve gerçekten menajerini tebrik ediyorum. O bir tane gazeteci hanımefendi var ya hani benimle de belli başlı sorunlar yaşayan. O gazeteci hanımefendi de yakında Yağmur'un zaten nefes aldığını falan paylaşacak. Çünkü kendisi Yağmur'un sosyal medyada işlerini yürüten avukatıyla onun da bir işbirlikleri var. Zaten dönem dönem bazı isimlere de salça oluyorlar çok kolay. Herkesin görüyoruz neler yaptığını. Demek istediğim tamamen bu. Buradan Hande Erçel ve Barış Arduç'a geçiyorum. Çünkü ikili yakında zaten biliyorsunuz ki ATV'de bir projeye başlıyorlar. Sina Koloğlu'nun haberine göre bölüm başı alacakları ücret 3,5 milyon lira olacakmış. Çok merak ediyorum. Özellikle ilk bölüm reytingini çok merak ediyorum. Ama şunu söylemek istiyorum ki reyting diplerde de olsa Su Burcu Yazgı Coşkun'la Burak Deniz'in dizisinde de gördük bunu. Şimdiden bütün Arap ülkelerine eminim ki proje çoktan satılacağı için Türk seyircisinin ne deyip ne diyemeyeceği hiç umurunda olmayacak. Ardından Twitter'daki özellikle dizi hesapları, çok özür diliyorum arkadaşlarım, kusura bakmayın ama sizlerin de alacaklarınız ödeneklerinizden ben çok eminim. Hemen ardından Hande Erçel'le Barış Arduç'un yakınlaştığı sahnelerin bir kısmını yine ekranda gösterecekler. Ardından da o sahnelerin devamını internet özel diyerek Twitter'dan özellikle o kitleyi çekmeye çalışacaklar ki ama ben şunun da farkındayım. O kadar çok gördük ve o kadar çok milletin umurunda değil ki aslında. Birkaç yakınlaştıkları sahneleri falan izleyip yine magazin bundan beslenir ama yine Google depremi yaklaşık 30 saniye önceden bildirmiş uygulamalardan. <laughs> Üstten sürekli buraya geliyorum, kusura bakmayın. Bir atlatalım şoku. Dediğim gibi bunlar olacak ama çok farkındayım ben her şeyin. Sezon sonunu görürler. 2-3 reytingle alırlar. Dizileri tutmaz ama yurt dışındaki seyirciler çünkü daha önemli oluyor. Leyla dizisinin de son final bölümünü hala Türk seyircisine açmadılar ama bakın Yurt dışındaki seyirciler izledi. Orada daha çok ilgi görüyor. Bir şey bilmiyorum. Pazarlama yöntemleri falan filan. Yağmur'da da tamamen eleştirdiğim bir durum bu. Çok başarılı olsun, çok parlasın ama bunlar bizim için basit numaralar diyorum ben. Kimse de kusura bakmasın. Zaten dizinin hemen ardından o basit numaraları da gördüğü için rol arkadaşı Barış Baktaş da kendisini sosyal medya hesabından takipten çıktı. Birazcık Nur Viral'i konuşacağız ve Nur Viral'den de konuyu alıp artık geleneksel medya mı, dijital medya mı daha ön plana geçti? Sizlerle bunu tartışacağız ve yorumlayacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Nur Viral bence benim de dönem dönem sayfamda yorumlarımda sizlerle o zaman hatırlayanlar varsa paylaştığım gibi Beyaz TV'nin kalesiydi. Neden kalesiydi? Beyaz TV'nin gündüz kuşağı programlarına baktığımızda işte bir Söylemezsem Olmaz programı vardı. O program ben her sabah reytinglere baktığım için bunları söylüyorum ve yine buralardan kelimelerimi cımbızla seçip lütfen kendinize göre yorum yapmanızı istemiyorum. Tamamen olanları sizlere aktaracağım. Yoksa herkes fikrinde özgürdür. Söylemezsem Olmaz en son benim bildiğim Seren, Arto ve Bircan döneminde böyle dönem dönem izlendi ama ondan sonra o program hiçbir zaman ilk yüze giremedi. Yağmur diyordu ya videosunda benim seyircilerim bastırdık reytingleri, biz arttırdık diyordu ya, ben ki o zaman bayılarak izliyordum bu arada Hande, Yağmur ve Arto varken ama program o zaman 300. 400. sıralardaydı. Olan 180. 170. sıralardan da daha da geriye gitmişti. Yine aynı programda, aynı kanalda Nermin isimli bir influencer hanımefendi var. Yemek programı yapıyor. Onun programı da dönem dönem işte ilk yüzün gerisinde ama yine ilk yüzün içine girdiği zamanlar oluyordu. Nur Hanım'ın programına baktığımızda Hayatta Her Şey Var isimli astroloji, gündem, sağlık gibi yeni konuların konuşulduğu dönem dönem programda gerçekten hep ilk yüzdeydi. 89. sıralara geliyordu. Bazı zamanlarda çok yoğunsa gündem 57. sıralara geliyordu. Oradaki burç yorumları, astrologların katıldığı analizler falan filan, birazdan Nuray Sayarı'yı da konuşacağız mesela. Astroloji benim için çok uzak olduğum bir alan. Ben sadece burcumun özelliklerini yansıttığını biliyorum. İkizler burcuyum ve tamamen ikizler olduğumu düşünüyorum. Yoksa doğum haritalarıymış, 10. evmiş, 9. evmiş, başka şeylermiş falan filan, bunlar hakkında pek bir bilgim yok. Nur Hanım geçtiğimiz günlerde Beyaz TV'den ayrıldıktan sonra hemen hızlıca dijital medyaya yönelmişti. Çünkü bazı isimler de var. Mesela Ferda Yıldırım var. Hakan Ural'ın program yaptığı Ferda Hanım da, o da Beyaz TV'de ana haber sunarken bir anda geçtiğimiz yıllarda olmuştu bu. Hemen dijital medyaya yöneldi. YouTube'a geçti ve çünkü televizyon sunucuları artık öyle çok ciddi rakamlar kazanmıyor. Bir Zuhal Topal değilseniz, bir Esra Erol, bir Müge Anlı değilseniz hep asgari ücretin bile birçok üstünde, biraz üstünde falan kazanıyorsunuz. Bir de no name falan isimseniz, yeni isimler daha az miktarlara çalışıyor diye ben duymuştum. O yüzden zaten sunucular, ben kimseyle sorun yaşamadım. Hani sorun falan yaşıyorlar ya bazen programlarda katıldıkları anlara bakıyorum. Sorun yaşadığım isimlerle bile bir araya gelirim çünkü para benim için çok önemli falan diyorlar. Herkes öyle çok büyük miktarlar kazanmıyor. Kimileri de işte Nur Hanım gibi, Ferda Hanım gibi dijital medyaya yöneliyor ve YouTube'a geçiyor. Nur Hanım BBO yapımla anlaşmış Star TV'de, yakın zamanda yine Nur Viral'de Sen İstersen isimli bir program yapacakmış.
Hayatın tam içinden gelen gerçek hikayeler bu programda hayat bulacak. Yıllardır saklı kalan sırlar gün yüzüne çıkacak. Yarım kalan hikayeler tamamlanacak. Kırılan kalpler onarılacak. Yine astroloji olacak. Yine güzellikle ilgili ipuçları olacakmış programda. Aynı yapım şirketinin Star TV'de yaptığı Zahide Yetiş'in programı da çok izlenmemişti. Güzel oranlar almamıştı. Sanırım Zahide Yetiş'in programının yerine Nur Hanım'ın programını koyacaklar diye düşünüyorum. Sabah kuşağında da Songül Karlı ve Uğur Arslan'ın programı yine çok iyi izlenmeler almıyor ama ortalama oranlarla devam ettiği için onun yeni sezonda da devam edeceğini biliyorum. Her ne kadar ben yanlış bulsam da. Tebrik ediyorum. Nur Hanım hem artık dijital medyada yükselmek istiyor hem de buradan gerçekten de benim de bu arada çok sevdiğim bir isim. Herhangi bir iletişimim olmadı bugüne kadar ya da herhangi bir yerde bir davette bir şeyle karşılaşmadım kendisiyle ama gerçekten bu azmini tebrik ediyorum ve onu alkışlamak istiyorum. Hemen buradan Nuray Sayarı'ya geçelim. Çünkü Nuray Sayarı dün akşam magazin gündemine bomba gibi düştü. Kendisi yine ünlü bir astrolog. Böyle birkaç astrolog var. Nuray Sayarı var. Mine Ölmez var. Bu arada hemen elim için söyleyeyim. Elimde böyle bir şey oldu ama ne olduğunu bilmiyorum. Umarım ki geçer. Dün gece olmuş. Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair. Nuray Hanım'ın kına görüntülerini abartı bulanlar olmuş. Çünkü kendisi 54 yaşında ve bu yaştan sonra işte kına mı olur, şu mu olur, bu mu olur diye şu an yine üstten bildirimler geliyor. 4.4 büyüklüğünde yine bir artçı deprem olmuş Balıkesir'de. Hissedenlere tekrar geçmiş olsun diyelim. Bu şekilde eleştiriler almıştı. Nuray Hanım da bunların üzerine hem de damadın kendisinden yaşça küçük olduğuna dair de yorumlar gelmiş. Açıklamalar yapmış. Damadın adı Ahmet Destan. Aralarında 2 yaş var. Damat Nuray Hanım'dan 2 yaş küçük. Nikahları da 15 Ağustos'ta demiş. Hemen ardından Nuray Hanım'a demişler ki kendi takipçileri, sen demedin mi bizlere Merkür Retrosu var, gerilemeler var, bir şeyler var. 17 Temmuz'da başlayacak, 10 Ağustos'ta bitecek. Kendi bunları yaptın, biz sana nasıl güveneceğiz diyenler olmuş. Burada da astrologlar konusunda şunu söyleyeceğim. Bir tane astrolog vardı, hatırlar mısınız? Fener şampiyon olacak diyordu sürekli. Sonrasında biriyle, bir milyarder miydi? Yabancı bir ırktandı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Birini alıp piyasadan çekmişti. Kendisini geri plana atmıştı, evlenmişti, barklanmıştı. Nuray Hanım'a ve çeşitli isimlere baktığımızda gerçekten çok tartışmaya açık bir mevzu ve herkesin kendi bakış açıları var, kendinin görüşleri var. Belki çok memnun olanlar var, onların tahminlerinden doğru bulanlar var. Ben seçim döneminde bir yanılgısının olduğunu hatırlıyorum. Geçtiğimiz yıl katıldığı bir programdaki görüntüsü çok konuşuldu sosyal medyada. Onu izleyelim ve üzerine ben de birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Bir daha aşık oldunuz mu hiç?
Bir daha aşık olmadım. 2025'te çıkacak benim karşıma. Hayatımın aşkını çekmek için ritüel yaptım.
Ritüel.
2025'te Ekim ayına kalmayacak, hayatımın aşkı karşıma çıkacak. Haritam bunu gösteriyor ve paldır küldür duyarsınız basından. Nuray Sayarı evlendi. Bundan sonra yaşayacağım evlilikte Hürrem Sultan edasında olacağım. Bana kraliçeler gibi bakacak.
Arkadaşlar hep magazin olmaz, birazcık da sohbet etmek istiyorum. Görüntüleri gösterdim sizlere, izlediniz. Ne düşünüyorsunuz bu manifestle ilgili ya da artık ne diyeyim size, ben şu kafadayım. O kadar çok bir ara astrolojiye merak sarmıştım ki ve astrolojiyi merak etmiştim ki. Fakat sonrasında birçok şeyin olmadığını gördüm. Olmayınca da bir yerden bir şey umuyorsun ve sonrasında o olmayınca seni çok üzüyor. Ama çevremde bakıyorum, insanlara düşünüyorum, böyle çeşit çeşit olumlamalar yapanlar var. Çekim yasası diyenler var. Ve diyorum ki hep bu çekim yasası olumsuzu mu çekeceğiz üzerimize mesela, hiç olumlu şeyler yok mu? İkizleri neler bekliyor, onları da merak ediyorum. Belki ilgilenenler varsa bununla ilgili yazarsınız ve işte burada artık herhalde bilmiyorum, sezmiş diyelim kadın, hissetmiş, işi de bu diyelim ve mutlu olsun diyelim. İnsanlar 55-60 yaşında da yapabilir. Kendi tercihleridir. Ben bir şey diyemem. Zaten ben Nuray Hanım'ın hayat hikayesine baktığımda eski eşi Aşkın Sayarı'dan iki oğlu varmış. Bush isimli bir büyük oğlu varmış. O da gayet işte 88'de doğmuş. Diğeri de 2006'da doğmuş. İki oğlu varmış. Sonrasında demek ki anlaşmazlıklar oldu. Yeniden evlenmek istedi. Mutluluklar diyelim. Herkes iyi olsun, mutlu olsun. Sizlerin bu görüntüler üzerinden abartı mı sizce bunlar ya da ne düşünüyorsunuz, olabilir mi diyorsunuz? Onları da yorumlara bekliyorum. Geçtiğimiz videolarda Yıldız Çağrı Atiksoy, Berk Oktay ve Gülsim Ali arasındaki üçgen konusunu dönem dönem konuştuk, işledik. 3-4 video var sanırım bununla ilgili ve hemen ardından dün yine manidar bir paylaşım gündeme geldi. Gülsim Ali ile birliktelik yaşayan, 2 yıl boyunca bir beraberlik yaşayan Durul Bazan sonrasında o dönem hatırlayanlar vardır ki bazı kanallar vardır, insanların, oyuncuların özel hayatlarına çok karışırlar, çok dikkat ederler ki onlar için oradaki seçtikleri dizilerinde rol alan ve programlarındaki sunucuların özel hayatları bile çok önemlidir. Durul Bey'e baktığımızda ben internet sitelerinden şunları buldum. Kendisi Gülsim'le arasındaki 22 yaş farkından sonra iddialara göre, o zaman magazin gündeminde konuşulan durumlara göre Gülsim'in ailesinden veto yediği için bu ilişki sonlanmış. Sonrasında da Durul Bey oynadığı diziden hiçbir açıklama yapılmadan bir anda ayrılmış ve o dönem o zamanlama olarak buna yorulmuş. Hemen ardından dün yine Onedio'da gördüm ben bunu. Sonrasında kendim de baktım, girdim, inceledim. Bana da gelen duyumlar var, iddialar var falan. İşte Yıldız'ın paylaşımları var. Sen göndermeler yapıyorsun Yıldız Hanım, Yıldız Çağrı Atiksoy Twitter hesabından. Sonra bir şeyleri paylaşıyorsun, geri çekiyorsun. Sonrasında takipten çıkıyorsunuz, birbirinizi geri ekliyorsunuz. Ne oluyor bu sefer? Siz bizi burada konuşturuyorsunuz. Berk'in kariyerine ve gelen iddiaları düşünüyorum. Mutlaka bir şeyler zaten olmuş. Belli yani, bunu artık konuşmamak için ne diyeyim yani bu işi yapmamamız gerekiyor. Her şey ortadayken sizler öyle mutluluk pozları falan verirseniz bu bize geçmez. Durul Bey'e baktığımda yine sizlere hemen okumak istiyorum. Manidar bir paylaşım geldi arkadaşlar. O paylaşımında eski aşkı Gülsim Ali olduğu söyleniyor. Çünkü Gülsim Ali ile işte o beraberliğinin bitme noktasında Durul Bey'i yaş farkından dolayı suçlayanlar olmuştu. Ben de bu durumlarda şöyle bir şey düşünüyorum. Hep de söylediğim gibi.
Bir ilişki bittiyse iyi veya kötü siz 2 yıl boyunca dolu dizgin bir şeyler yaşadınız ve o ilişkileri herkes bile isteye yaşıyor değil mi? Hani kimse de kendini kandırmasın. Ay şu bunu yaptı, bu da bunu yaptı. Zorlananlar da vardır belki ilişkinin içinde. Hemen bitirmek istemeyenler de vardır. Bunları da hemfikirim ama Durul Bey'in paylaşımında kendinden utanmayan kimseden utanmaz gibi bir manidar sözü olmuş. Sizler sizce diyelim, hadi bizler bir şey çıkartmayalım ama bu kadar zamanlamada diyelim. Bu paylaşım sizce Gülsim Ali'ye olabilir mi? Bence olabilir. Çünkü genelde öyle oluyor. Ünlüler diyor ki işte sizler böyle böyle kafanızdan uydurmayın, senaryoları yazmayın, çizmeyin diyor. Bir anda olay buraya nasıl geldi diyor ama kendilerinin bizlere verdiği sosyal medyadaki hareketlerinden, sonrasındaki böyle manidar açıklamalarından bizler bence ve sizler eminim ki her şeyi anlıyorsunuzdur. Geçtik Seren Serengil'e, çünkü kendisinin durur mu Seren? Asla durmaz. Ajda Pekkan'ın dün görüntüleri gündeme geldi. Ben ilk başta dedim ki hani 79 yaşında zaten, bu zaten konuşuluyor dönem dönem. Estetik iddialarını konuşuyoruz ya da işte onunla ilgili en hatırladığım süperstarımız, kendisine buradan kocaman sevgiler yolluyorum. Çünkü şarkılarını da çok beğeniyorum. Yakar Geçerim benim en çok dinlediğim şarkısı sanırım. Hakan isimli, Hakan neydi ya? Hakan'ı da unutmazsın, o kadar dinlediğim bir isim. Hakan Ural diyecektim. Ne alaka? Danla Bilic'le Hakan Ural. <laughs> Bir an kafa nereye gitti? Dur pardon. Çok özür diliyorum. Hakan Aydın, Hakan Konak, Hakan Ural, Hakan Vural. Neydi arkadaşlar? Niye böyle oluyor? Çok dinliyorum. Program yapıyor kendisi. Şarkılar bizi söyler. Sibel Can, Hüsnü Şenlendirici ve Hakan Altun. Hakan Altun'la aşk haberi çıkmıştı Bodrum'da bir dönem ve o iddialar mesela doğruydu. Ben de gelen duyumlarımı falan görmüştüm. Ama işte aradaki yaş farkı falan filan, sonrasında yalanlamalar zaten çok kısa sürmüştü o ve o beni çok şaşırtmıştı. Ajda Hanım'a baktığımızda gerçekten süperstarımızın bu yeni halini ben çok özür dileyerek söylüyorum, beğenemedim ve hep de konuştuğumuz gibi işte 79 yaşında kadın ama işte belli başlı işlemler yapılıyor. Şu an Türkan Şoray'a bile baktığımızda onda da belli başlı işlemler var. Kimine çok güzel yakışıyor ve sonrasında devam ediyor. Ben bir ekranda Hilal Altın bile izlerken mesela yaptırdığı estetikler benim gözüme batmıyor. Çünkü oyunculuğuna da bir şeyler kattığını düşünüyorum ve izlerken keyif alıyorum ama başka biri yaptığında orada bir sırıtma durumu oluyor. Ajda Hanım'ın bu sosyal medyada gündeme gelen karelerinin ardından tüm sosyal medya tabii ki de Seren Serengil'e benzetti ve kendisi zaten durur mu sizce sevgili Seren Serengil? Durmaz. Sabahtan beri telefonlarım durmuyor. Mesaj kutusu kilitlenmiş. Ajda kendini sen yapmış diye o kadar onur duyuyorum ki en sevdiğim sanatçı. Zaten söylemezsem olmazdayken de Ajda Hanım'a bayıldığını sevgili Seren Serengil söylüyordu. İşte burada birkaç açıklamalar yapmış. Onlara bakarsınız. Sonrasında insanlar demiş ki Seren'de bir narsistlik var. Seren her şeyi kendine algılıyor. Herkesin onu kıskandığını falan düşünüyor. Orada da kısaca şuna katılıyorum. Gerçekten öyle bir durumu var ve bunu kimse farkında değil. İşte biz magazinde gülüyoruz, eğleniyoruz.
Hoş görüyoruz, onu seviyoruz. Bazı durumlarda koruyup kolluyoruz. Yine geçtiğimiz günlerde Gülben Ergen'in ve oğullarına yaptığı gönderme bence çok ayıptı. Ama sonrasında ne dedi? Kendisi sizler bunları bunlara yoruyorsunuz. Bunlar doğru değil, yapmayın falan dediler. Ben de diyorum ki bunlar hiç doğal şeyler değil. Kendisi de birazcık işte kendi dünyasında mutlu olsun diyelim, bir şey demeyelim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla yanımda olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.